E, olay e, Perşembe akşam on yedi on beş sıralarında yaşanmış. E, sanırım Gemlik'ten seksen yaşındaki bir kalp krizi geçiren, M I geçiren bir hastayı ambulansımız paramediklerimizle birlikte e, Bursa Şehir Hastanesi'ne götürürken e, arkasına güvenlik şeridinden giderken arkasına yanaşan bir araba çok fazla yanaştığı için, ki çok yaygın bir şeydir ambulansın arkasına takılmak ama çok tehlikeli de bir şeydir. Ambulanslar bildiğiniz normal hızda gitmeyebilirler, sık sık fren sıkabilirler. Genelde ambulans ve diğer taşıtlarda, kazalarda e, çok yakın takipleri yaşarız. Arkadaşlarımız bu konuda uyarı yapmışlar. Bu uyarı üzerine e, bir araç e, ambulansımızın önünü kesmiş, e, aracımızı durdurmuş ve içinde hasta olup olmadığını kontrol etmek için e, ambulansa yönelmişler ve kamera kendi cep telefonlarından çekim yapmışlar ama içeride hasta olduğunu görünce cep telefonunu kapatmışlar. E sonra e, paramedik arkadaşımızı, şoför pozisyonundaki paramedik arkadaşımızı, ismini de zikretmeyeceğim, o arkadaşımıza şiddet uygulamışlar. E, arkadaşımızın e, dudağında bir on iki dikişlik bir kesi var. Hyoid kemiğinde, e, kıkırdağında bir kırık var. E, en son dün ben görüştüğümde konuşmakta bir parça ve yutkunmakta bir parça zorlanıyordu. Bugün nispeten daha iyi, evinde dinleniyor. Ama görülen o ki, tüm Türkiye'nin gözleri önünde görülen o ki, e, şehir eşkıyaları, vandallar bir ambulansı çevirerek içerisini kontrol etmişler. Bu yasal anlamda suç olması gereken bir eylem. Çünkü ambulanslar bazen içi boşken de giderler. Vakaya ulaşırken, ulaşmak isterken de e, sirenlerini açmak, geçiş önceliklerini kullanmak zorundalar. E, seksen yaşındaki hastamız e, bu şiddet olayından sonra e, ambulanstaki arkadaşlarımız yaralı olmasına rağmen bu hastayı sağ salim bir biçimde e, şehir hastanesine yetiştirmişler. En son duyumum e, hastanın eksi olduğu yönünde ama e, kesin teyit edemeyeceğim bunu. Bugün hala bilgisine ulaşamadım. E, saldırıya uğrayan arkadaşımızla da görüştük. Son derece üzgün. Kamu hizmeti yaparken, hele hele çok değerli bir kamu hizmeti yaparken seksen yaşındaki bir büyüğümüzü e, acil olarak olabilecek en acil vakalardan birisi kalp krizi geçirirken bir hastaneye yetiştirme çabası içerisindeyken bu saldırıyı son derece kınıyoruz. Ama sağlıkta şiddet, hekim, hemşire, sağlık memuru, paramedik, şoför hiç fark etmiyor. Ee, biz bu şiddetlerin hepsinin karşısındayız. Bu vakayı da özel olarak e, takip edeceğimiz, hukuk büromuz açısından da takip edeceğimize emin olmalarını istiyoruz halkımızın. Bu bizi son derece rencide etti. Ama e, sağlıkta şiddetin ne boyutlara geldiğini gösteren en önemli göstergelerden birisi de oldu. Tüm basın yayın kuruluşlarında bu kamera görüntüleri yansıtıldı. Şöyle bir güzel bir şey olmuş. Ambulanslarımızı artık bu tür olaylarda e, Delil teşkil etmesi açısından, korumak açısından ambulanslarımıza kameralar yerleştirilmiş. Bu kameralar sayesinde arkadaşlarımızın uğradığı şiddeti, darbı ve vandallığı çok rahat bir biçimde halkımızın gözleri önüne sermiş olduk. Arkasından bu şiddet tabii ki e, sağlıkta şiddet yalnızca ambulanslara karşı olmuyor. Aile hekimliklerinde, e, acillerde, hastanelerde, her neredeyse her sağlık kuruluşunda her gün onlarca şiddet oluyor. Biz bunlar için beyaz kod veriyoruz. Hala beyaz kod verilerini tam olarak almamış olmamıza rağmen ülkede yüzün üzerinde şiddet olayının, sağlıkta şiddet olayının yaşandığını biliyoruz.